Dedim herhalde havaya uçacağız. Kur'an çarpsın dedim herhalde havaya uçacağız ya. Motor alev aldı ya.
Arabayı çalıştırdı, stop etti, bir daha çalıştırdı.
Oğlum motor alev aldı ya. Biraz aldı. Depoyu açtım gibi motor birden alev aldı. Zor çıktı motor yola doğru. Oğuz Bey'i tam Cengiz Bey arıyordum, siz aradınız. Yok seksen yirmi beş. Geçen piston silindir. Aynen işte geldim benzin alacaktım. Deponun kapağını açtım, motor alev, alev aldı birden. Zor çektim buraya motoru. Yok. Sen sen Emre. Cengiz Bey istiyor.